Merhaba arkadaşlar. Bu frekans videomuzda, televizyon videomuzda yeni açılan Sözcü TV'nin frekans ayarını, kanal ayarını anlatacağız arkadaşlar. Kumandamızdan menü tuşuna basarak kuruluma girelim. Kurulumda TP listesini okeyleyelim. Sözcü TV'nin frekansı arkadaşlar 11837 30.000 V. Eğer sizde bu frekans yoksa ekle tuşuyla ekleyelim. 11 837. Daha sonra sembole geçerek buraya 30.000 yazıyoruz arkadaşlar. 3'ten sonra 4 tane 0. Bazı arkadaşlar 3000 zannediyor. Buna dikkat edelim. Daha sonra polarizasyona ve dikey diyoruz arkadaşlar. Daha sonra kaydet dedikten sonra burada aramayı başlatıyoruz arkadaşlar. Okeyliyoruz aramada. Evet. Arama işlemi bitti. Daha sonra exit tuşuyla çıkış yapalım. Genelde eklenen kanallar en sonlara gider arkadaşlar. Birinci kanalın altından aşağıya doğru inelim. Gördüğünüz gibi SZC sembolüyle Sözcü TV bu şekilde eklenmiş oldu arkadaşlar. Kolay gelsin.